Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, on iki on sekiz Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, bu hafta enerji gezegenimiz Mars burç değiştirecek. on iki Ocak'ta Kova burcundan ayrılıp Balık burcuna geçecek. yirmi Şubat'a kadar Mars Balık burcunda ilerliyor olacak. Ee, sizin dördüncü evinizde ilerleyecek bu dönem içerisinde. Mars Balık burcunda biraz rahatsızdır. Ee, çok fazla e, olumlu özelliklerini e, değerlendiremeyebilir. Yani enerji düşüklüğü yaşayabilirsiniz bu dönemde. Motivasyonda biraz azalma olabilir. E, dördüncü evinizde ilerleyeceği için e, zaman zaman ruhsal olarak kendinizi daha güvensiz, stresli, huzursuz hissetmeniz de mümkün. E, ev içerisindeki konulara biraz daha fazla belki e, yoğunlaşabilirsiniz. E, bu alanda mücadeleler ya da meşguliyetler olabilir. E, aile üyeleriyle iletişimlere lütfen daha temkinli yaklaşın e, bu süreç içerisinde. Ya da evinizi paylaştığınız kişiler, ev ortamınıza biraz daha dikkatli yaklaşmanız gerekiyor. Özellikle Mars'ın sert açıları olduğu zamanlarda e, bu alanda biraz daha stresli e, durumlar ortaya çıkabilir. Bu hafta e, Mars Satürn'e sert bir açı yapacak. on altısında e, Yay burcunda ilerleyen Satürn'le yapacağı bu sert açı aslında oldukça güçlü bir açı. Sizi de bir değişken burç olduğunuz için ve Satürn burcunuzda olduğu için tabii ki etkileyebilir. E, lütfen bedensel olarak kendinize biraz daha dikkat edin. E, spor yapıyorsanız riskli hareketlerden uzak durun veya o gün çok fazla e, fiziksel aktivite yapmamaya çalışın. Biraz daha sakin geçirmeye çalışın günü. E, bunun yanı sıra bağışıklık sistemi zayıflayabilir. E, soğuk algınlığı gibi ya da ateşli rahatsızlıklar bu dönemde biraz daha zorlayıcı olabilir. Yaşamınızdaki kişiler, aile büyükleri, otorite kavramlarıyla olan ilişkilere de biraz daha temkinli yaklaşın. Çünkü çatışma ortamları da e, çok rahat ortaya çıkabilir sevgili yaylar. Hafta başında Ay Terazi burcunda olacak. E, haftanın ilk iki günü arkadaşlarınıza zaman ayırabilirsiniz. Hafta ortası on dördünden sonra e, Ay Akrep'e geçiyor. on dördü ve on beşi. Biraz daha kendinizle meşgul olabileceğiniz, duygularınızı, düşüncelerinizi gözden geçirebileceğiniz bir dönem. E, ayın on altısından sonra Ay burcunuza geçiyor. Dolayısıyla bu hafta sonuna doğru özellikle siz de e, sosyal ortamda biraz daha dikkat çekici olacaksınız. Kendinizi daha rahat ifade edebilirsiniz sevgili yaylar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen hafta içerisindeki günlük videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz